Evet, buradan sağa dönüyoruz. Paralel parkın girişi. Dur. Evet, burada şu görmüş olduğumuz pet şişeyi arabanın şu köşesinden göreceğiz. Tam ucunu göreceğiz. Aynen böyle. Ondan sonra tam sağa geri yapacağız. Yap bakalım tam sağa geri. Evet, sol aynadan da sarı boyalı dubayı tam dik şekilde ve bitişik olarak göreceğiz. Aynen böyle dur. Şu anda görüyoruz sarı boyalı dubayı. Yanaştırayım. Evet. Şimdi direksiyonumuzu bir buçuk tur çevirdik ve geri geleceğiz. Gel geriye. Düz geri geleceğiz. Burada da sağ aynamızı şoför tarafından baktığımız zaman bu şekilde gördüğümüzde plastik şişeli dubayı aynen bu şekilde gördüğümüzde tam sol yapıp içeri gireceğiz. Aynı zamanda da buradan da şu camın kenarından burayı görmemiz gerekiyor. Böyle. Evet. Gel bakalım. Gel. Buradan da tam paralel olduğu zaman dur. Arabamız yere tam paralel olduğu zaman, dümdüz olduğu zaman parkımızı tamamlıyoruz.